Makam tadında Susurluk arabasıyla geldim sizlere. 2003 model, 2003 yılında bile bu kadar temiz değildi. Gel şu ekspertizi göster. Bir parça tam boya, bunların hepsi lokal boya. E270 CDI dizel otomatik. Tarih kokuyor bu araba. Gel. Gel içini göster. Sadece ve sadece 299 bin kilometrede. İçi dışı pırıl pırıl. Sanki sene 2003. Çoğu yeni arabada bu konfor yok. Hatta çoğu demeyeceğim, %99'unda böyle bir konfor yok. Kara şimşek mi dersin, kara mamba mı? Toparlıyorum. E270 CDI dizel 2003 model, kilometresi ve kaporta durumu beni benden aldı. 299 bin kilometrede. Ekspertizini sizlere gösterdim. Bu araba Türkiye'de 750 bin TL ilan açıyor. Böyle gel. Gel böyle. Durdurma. Durdurmadın değil mi? Heh, tamam. Bazen böyle kamera aksaklıkları oluyor. 299 binde dizel. Arabanın motorunda yağ kaçağı dahi yok. Bakın güzelleme yapmıyorum. Ekspertize götür göster. Beğenmezsen alma, devam et. Bu kadar basit. Aldım diyene Türkiye'de olmayan bir paraya. Emsalleri 800-850 bin lira. Bu araba 750 bin lira ilan açıyor Türkiye'de. Aldım diyene tek rakam 699 bin TL'ye, yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun.